Herkese merhaba arkadaşlar, ben Devam ve bugün sizlerle bir T K oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok açayım diyor ben. Ben kanala abone olmayanlara abone olmayı bu videoda beş on like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizin böyle bekliyorum arkadaşlar. Yani videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, şöyle bizim yanımızda bir V I P, V I P olan bir reis var. Ee, reis. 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 Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ana! Kestik lan. Malı kestik. Mal ya. Şu var ya, setimiz yok. Adamın elmas parçası var, benim tahta kılıcım var. Yani adamı kesiyorum. Ya yok ya. Vallahi pes ya, vallahi pes. Adamı böyle nasıl kesiyorsak. Abi öyle bir kesiyoruz yani. Adamın zırhına benim bak, benim zırhıma bak. Yalnız lag oldu arkadaşlar. Şu live post server'ında sonralar e, lag çok oluyor. Şöyle güzelce gidelim. Umarım lag düzelmiştir. Çünkü az önce savaşırken öyle bir lag vardı ki. Abi çok da çabuk açıklıyorsun ha. Allah'ım yarabbim. Aman. Şöyle bir yapayım. Şimdi. Reisler neredesiniz oğlum? Reisler. Buradan gelen bir reis yok. Buradan gelen reis gebermiş zaten. O zaman şuradadır. Lan ortadaymış lan adam. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Adam gözümüzün önünde görmüyoruz. Bu nasıl iş ya? Ne haber dostum? Ya ben seni yumrukla öldüreceğim. Bye bye. Zaten kaçtı adam. Ee, başka kimse kaldı mı? Ha, o zaman arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci part başlıyor gördüğünüz gibi. Yani ben bu map'i sevmiyorum. Çünkü adalar birbirine çok uzak. Yol yapmak da uzun oluyor, zor oluyor. Ee, onun için şöyle hızlı olmak gerekiyor. Ya abi ya şu itemlar gidiyor akşama kadar ya.
Laglara bak laglara. Eşyaların iki katını aldık. Hiç uğraşamayacağım valla. Oha! Allah'ım yarabbim ya. <laughs> O ne lag ya. Eşyaların hepsi birden gitti. Allah'tan zırhlarımız duruyor. Bir de onunla uğraşmak istemiyorum vallahi ya. Uf, yaş. Yardır işte kardeş. Şimdi ben reisleri öldürmeye gidiyorum. Bu reisler var ya bunu. Yani arkadaşlar video bildiğin tahta kılıç versus elmas kılıç ve zincir set. Yani adam öyle nasıl kesiyorsak V I P zaten. Ee, ne haber kız? Sen kimsin lan? Ha? Kızsın, geliyorsun artistlik yapıyorsun. Gerçi biz artistlik yapmıyoruz. Şöyle alalım. Abi şu T N T'leri patlatabiliyor muyuz acaba? Ya uf. Ya var ya şu hata dünyanın en gıcık hatalarından biri. Bye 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 bye. Evet aşağı düşüyormuş. <laughs> Ana adam bok çuvalı gibi düştü. <laughs> Umarım atlarım da fail olmaz. Ha, tamam atladık. Şimdi öbür adam nerede abi? Onu da öldürelim. O zaman biz ortaya gidelim. Çünkü öbür adam şuralarda sanki bir adam görmüştüm sonra. Ee, onun için şöyle gidelim. Çıkar ortaya, görürüz. Kaçamaz zaten. Evet şurada adam gördük. Hatta buraya mı doğru gelmeye çalışıyor? Umarım buraya doğru gelmeye çalışıyordur. Evet. Ee, adam beni gördü mü? İptal etti yani. Ee, dostum kaçmak için numaralar yapma. Gel buraya. Evet. Adama doğru. Gerçi iki kişi varmış lan. Dur dur bekle.
Abi dur ya, böyle arkadan birisi gelmesin. Tamam abi, o adam benim yaptığımı bilmiyor herhalde. Geldiğimi biliyor mu bilmiyor mu? Umarım bilmiyordur. Yoksa sorun olur. Evet biliyor. Ya şu alacağım seni. Ee, ne haber dostum? Ee, sen bence bir geber. Uçurdum zaten hava adamı. Adam havada durdu yani. Ee, A F K numarası yapma bana ha. Dur bekle. A F K numarası yapacak. Of. Aldık değil mi? O zaman arkadaşlar son partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar son part başlıyor ve en sevdiğim ama en ama en sevdiğim map. Şimdi arkadaşlar görüyoruz. Ama bak sakın bana makro demeyin. Makro falan, hack falan filan hayatımda hiç açmadım Minecraft'ta. Ve hala da açmadım. Açmayacağım. Ama şu an adamı uçuracağım. Bu serverda sanki böyle uçurma özelliği var böyle. İnsanları daha fazla uçurabiliyorsunuz. Ee, dostum sen direkt gel. Şimdi ben sana o hareketi göstereceğim. Bak şimdi. Hop çık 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 çık. Evet işte böyle. Umarım makro değilimdir. Makro dememişsinizdir bana umarım. İşte böyle bu serverda böyle insanları uçurun gençler. Bence en iyisi bu. Böyle insanları deli edin deli. Abi dur ben buradaki e, kişiyi direkt öldüreyim. Sonra ben rahat olayım bu tarafta. Gel buraya. Gidiyor şuradaki chestleri açmaya ama ben sana izin vermeyeceğim. Zaten salak düştü. Merdivenden çıkarken düşüyor ya. Merdivenden çıkarken düşüyor. Gel. He. Mal lan ben. Dur gel ben de sana öyle vurayım. Gel gel. Ben de sana yumrukla vuracağım. Gel gel yumruk savaşı. Yumruk versus yumruk. Dur lan pastayı yiyelim bari. Sen kimsin lan? He? Hop. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Ana öldürdük. <laughs> Yumruk versus yumruk. Adam beni çabuk öldü ya. Abi ben buradan yol yaparsam uzun olacak. Onun için şuradan gidelim, şu uçağın hemen şeyinden yapalım şöyle. Hadi abi acele et acele et acele et. Abi ya uf blok bug öldüm.
Abi siz kapıştınız mı ya? Ben öldürecektim sizi de. Galiba kapışmışlar. Dur abi dur dur dur, dur acele et. Hadi ya bir blok yetecek mi? Abi başka blok var mı? Panik. Abi bunlar kapışmışlar. Çünkü uçakta kız vardı. Ve ben de şu kızı öldürüp videonun sonuna geleceğim. Ee, üzgünüm ölecektin. Za geber. Maçı taştı. Evet. Nasıl? Yukarıda da adam varmış abi. Hı, yukarıda da birisi varmış. Tamam abi. Hatta ben ona bir hareket yapacağım. Bekle. Şöyle yapacağım. Bitti, o da benim üstüme şimdi atlayacak. Ee, bay bay sana. Oyunu kazandık mı? Evet, kazandık bunu da. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım like beğenmişsinizdir. Onun için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.